Arkadaşlar hayırlı günler. Renault Fluence motor sesini duyuyorsunuz. Bir hayli gürültülü çalışıyor. Şimdi arıza tespit cihazına bağlayıp nesi var nesi yok onu göreceğiz. Araç dün de enjeksiyon arızası vermiş. Enjektörleri kontrol ettirin arızası vermiş. Bakacağız bakalım ne var şu an. Çok yüksek sesle çalışıyor. Evet arkadaşlar. OBD kapağımızı açtık. Şimdi OBD soketimizi bağlayalım. Evet, OBD soketimizi bağladık. Şimdi aracımızı stop edelim. Kontağımızı açalım. Kontağımız açık. Renault Fluence 13'tü değil mi bu?
12.
12. Dizel K9K. Bakalım ne arızası vermiş. İkinci enjektör aralıklı. Kontrol edin. Kam mili sensörü aralıklı. Bilgisayar aralıklı. Hepsini silelim bakalım. Şu anda hepsini sildik. Bir daha bakalım, yok. Aracımızı çalıştıralım. Frene basarak çalıştırıyoruz değil mi bunu?
Enjeksiyonu kontrol ettirin arızası gene veriyor arkadaşlar. Arızayı silip marşa bastığımız halde artı gördüğünüz gibi arıza ışığı, öbür tarafta da enjeksiyonu kontrol ettirin arıza ışığı yanıyor arkadaşlar. Şimdi bir daha arızayı kontrol edeceğiz. Marşa bastık çünkü. Kontağımızı açtık. Kan mili sensörü sürekli. Evet, kan mili sensörü veriyor şu an. Araç sentede değil. Araç sentede değil arkadaşlar. Muhtemelen sente atlatmış. Hacım. Kan mili sensörü arızası veriyor bu. Kan mili sensörü arızası da muhtemelen sente atlatmış bu araba.
Yani abi ne demek?
Yani bu gelen ses sente sesi, yani siboplar falan da yapıyor olabilir. Araç düzensiz çalışıyor şu an. Sente atlatmış bu araba.
Yani ne yaptık da bu oldu?
Nasıl, yolda giderken bir anda mı oldu?
Hiçbir şey olmadı yani. Dün arabayı Yok, hiçbir şey yok.
Bir kapanma falan bir şey yaptı mı araba?
Dün giderken arabayı çalıştırdım, normal ses duydum. O yani.
İlk çalıştırmada mı?
Ya onu hatırlamıyorum da otoparktan çıktım, yolda duydum sesi yani.
Anladım.
Yani araba durma, tekleme bir şey, öyle bir şey çok sorun olmadı yani.
Olmadı. Kan mili sensörü veriyor ama. Bir saniye.
Onu veriyorsa o zaman şey, sente yani içeriden
Sente.
Daha fazla zarar verir.
Şimdi arkadaşlar araç kan mili arızası veriyor. Kan mili arızasında da bakın şurada trigerin kapağını açacağız. Şurada gördüğünüz gibi zaten açmadan önce de şurada bir manzara gözüküyor. Şurayı triger kayışı yemiş ve içi gözüküyor hafiften.
Geçen bakan Cenk abi de
Kırtık kırtık. Bakın kayış düz değil. Kayış düz değil. Sente atlatmış bu araç. Ses de sibop sesine benziyor. Olay bundan ibaret. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız çok sesli çalışıyor. Aracı kontrol ettik. Aracın sentesi atlatmış. Şimdi bu aracı sökeceğiz. Sökerken de videolarımızı çekeceğiz. Oradan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Hayırlı günler. Abone olmayı unutmayalım. Beğendiyseniz de beğeni tuşunu tıklayalım. Allah'a emanet.